Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber güzel bir projeye başlayacağız. Klasik bir hırkamız olacak. İki kat angora kullanacağım ben. Bu bebe ipi kalınlığına denk geliyor. Bakın şu şekilde angora olduğu için biraz daha pufur pufur duracak. Angora'dan korkmayın bu arada. Batar eder diye düşünmeyin. Buhar ütüsü yaptığınız zaman o batma hissini ortadan kaybediyoruz. Dilerseniz vakit kaybetmeden çalışmamıza başlayalım. Hemen şişimin üzerine şöyle bir miktar tuttuktan sonra, bu arada 5,5 numaralı şişlerim. 1, 2, 3, 4, 5 tane şöyle bir dolama işlemi yapıyorum. 5 bir kola, 5 diğer kola 10. Toplamda 4 tane ayraç ilmeği oluşturacağım. 9 etti. Ön tarafa, ön taraf ilmeği olarak 1 bir tarafa, 1 bir tarafa etti. 11. Sırt kısmı için de hemen şöyle 30 ilmek atmanızı isteyeceğim. Toplamda 41 ilmeğe ihtiyacımız olacak. Şimdi 5, 10, bakın şunu 2'ye böldüm. 20, tekrar açıp 2'ye devam ettiğim zaman 40, uzantılarıyla beraber 41'i tamamlamış oluyorum. Hemen buradan ölçümü aldıktan sonra birinci ilmeğimi attım. Kısa taraftaki olan ilmek benden, ipe bağlı olan taraf ise karşı tarafta olacak. Alttan alıyorum. Bakın her seferinde şu şekilde 2, tekrar 3, 4, 5, hızlandırıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 ve 41 adedi tamamladım ve böylece bakın fazladan da ipim kalmamış oldu. Şimdi bu sırada örgümün ön yüzü olarak kabul edeceğim için burayı sağ tarafta kalacağı için bütün ilmekleri Birer sıra düz, arka sıraya geçtiğimiz zaman da bir sıra ters örmek istiyorum. Şimdi bu örgü işlemini tamamlarken de hemen kafanızda oluşacak soru işaretlerine hemen şöyle bir aydınlık getirelim. Bu arada şöyle iplerim. Bir de söyleyeyim hemen. <laughs> Gri renk kullanıyorum. Alize Angora Gold ile çalışıyorum. 87 numaralı ipliğimiz var. Şu şekilde içinden <laughs> bu arada standım da düştü. Çok güzel. İç tarafından çıkartıyorum iplerimi. Bakın şu şekilde. Ve örgüme devam ediyorum. İlla angora ip kullanmak zorunda değilsiniz. Koton ipe varana kadar her iple bu çalışmayı yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 numara kullanmazsınız, 5,5 kullanmazsınız da 5 numara kullanırsınız. Ya da 4,5'la çalışırsınız. Çok 3,5'a girmeyin. O zaman ilmek sayılarında farklılık olacak. Ama yok ben 3,5 numarayla çalışıyorum illaki dediğiniz takdirde ne yaparsınız? O zaman arkaya 30 ilmek koymuştuk. Arka kısmı 40 koyarsınız. Yan taraflara 5 5 10 koymuştuk biliyorsunuz. Onlara her bir koluna 10 adet ilmek atarsınız. Ön kısma da 1 adet ilmek ayırmıştık. Orayı da 5 ilmekle başlayabilirsiniz. Bu arada biliyorsunuz ilmek sayılarını bizim kadar net veren bir kanal yok şu anda. Ben ördüklerimden dolayı yola çıkıyorum ve ona göre hareket ediyorum. Çok güzel böyle çıtır çıtır kibar bir örgümüz olacak. Dümdüz bir örgü yapacağız. Üzerine isterseniz bu son moda pullu iplerden tercih edebilirsiniz. Nakış yapabilirsiniz. Dümdüz bir örgü öreceğiz. Klasik. O yüzden rengi de böyle gri olarak seçtim. Modelin örgüsünü yaparken ön patlar şu anda örülmüyor. Örgümüz bitecek. En son ön patların nasıl öründüğünü göstereceğim sizlere. <clears throat> Diğer projelerinizde de faydalı olacak. Güzel bir arttırma tekniği, roba arttırma tekniğimiz olacak. Onu da her projede rahatlıkla çalışabileceksiniz. İlmek sayılarımız az ama zaten ense ve sadece omuz başları şu anda bizim için önemli. O yüzden onlara da yeterince ilmek sayımız yeterli olacak. Hemen şöyle birinci sırayı bitireceğim ve ikinci sıraya geçeceğim. Bu arada ipim beni bırakmıyor. Şöyle hafiften tuttuğu zaman hemen iç kısımdaki şuradan şöyle hafiften esnetiyorum bakın. O zaman hemen geliyor. Bazen şöyle takılmalar yapabiliyor. Bu her ipte oluyor biliyorsunuz. Hemen onu güzelce çözüyoruz. Şöyle.
Bunları da göstereyim ki. Evet. Bakın şu ip şuradan gelen ipimiz. Hemen onu yukarıya doğru çekeceğim. Bir daha takılma yapmasın diye. Ve örgümüz bakın düzgün bir şekilde gelmeye başladı artık. Şöyle ipleri hazırladık. Son ilmekleri muhakkak örüyorum. Demin ilmeğim takıldı diye bu ilmeği örememiştim. O yüzden hemen şu tarafa alıyorum. Bakın son ilmeğimi muhakkak örüyorum. Örmemezlik yapmayın. Farklı bir işlem yapmayın. Hemen örgünün arkasındayım. Arka sırasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ters ilmek olarak örüp örgümün ön yüzüne geçeceğim. O güzel yorumlarınızla bana eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Paylaş bölümünden Facebook dahil olmak üzere bütün sosyal paylaşım platformlarında bizim videolarımızı paylaşmanız mümkün arkadaşlar. Yorumlara gördüğüm anda hemen dönüş yapıyorum. Biliyorsunuz siz de beni artık senelerden beri. Arada videolar beklemeye geçebiliyor. O zaman da rahatsız olduğum için, sesim çıkmadığı için aslında videoya giremiyorum. Anlatımlı videolar yaptığım için de sessiz videolar yapmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Normalde videoları çekebilirim ama üstüne ekstradan ses eklediğim zaman çok da hoşuma gitmiyor açıkçası. Çünkü ben böyle anında şurada şunu yapacaktık, bakın aklınızda şu da bulunsun falan demeyi sevdiğim için biliyorsunuz. Videoları sesli olarak çekmeye özen gösteriyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geçeceğiz. Artık artışlarımız yapılacak. Buraları dikkatle dinleyin. Birkaç sırayı zaten sizle çalıştıktan hemen sonra kol altı kısmına kadar sizleri serbest bırakacağım. O kısma kadar, çünkü düz bir örgü olduğundan dolayı önemli olan bizle beraber çalışacağınız birkaç sıra. Bakın şu anda küçücük durmakta ama örgümüz büyüyecek. Şimdi ön beden için bir tane ilmek demiştik biliyorsunuz. Hemen şuradan birinci ilmeğimi çalıştırdım. İkinci ilmeğe geçmeden evvel şuradan alt kısımdan, bakın şuradaki alt kısımdan sol şişimi atarken şu şekilde atıyorum. Şöyle. İlmeğimi de şu şekilde alıyorum. Çaprazlanmış bir ilmek oluyor ve gizli artış oluyor. Şimdi bir tane gizli artışımı yaptım.
Ön ve kolu ayıracağım alanda bir tane ayraç ilmeği vardı. Bu ayraç ilmeğinin bakın birincisini hemen şu şekilde tekrar şuradan değil şuradan alıyorum. Tersten bir tane ilmek çalıştırdım. Bunu bu tarafa aldım. Aynı noktadan bakın aynı noktadaki ilmeği şuradaki alana geliyorum. Buradan bir tane daha ilmek alıyorum. Bir düz ilmek. Bu ilmeği bu sefer şuradan alıp bakın şuradan şöyle bir çaprazlama işlemi yapıyorum. Şöyle. Şimdi ön bedenin kolu, ayraç ilmeği, kolun ilk arttırma ilmeğini tamamladığıma göre 5 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmeğimi tamamladım. Şimdi buradaki ayraç ilmeğim, bakın şuradaki ayraç ilmeğimin önce şu şekilde, şimdi ben ilmeklerimi hep şu şekilde attığım için biliyorsunuz, şöyle biraz genişleteyim siz de görün, parmağımı koyayım. Şu şekilde alıyorum. Birinci ilmeğim çapraz olarak geliyor ön tarafa. Bakın çaprazlandı. Aynı nokta, aynı ilmek. Hemen şöyle sol şişimle alayım. Şuradan aynı nokta, aynı ilmek. Bakın aynı ilmek. Bir tane düz ilmek örüyorum. Aynı nokta, aynı ilmek tekrardan düzeltiyorum. Bu sefer şu şekilde konumlandırıyorum ve bunu böyle çapraz alıyorum. Bir ilmekten aslında 3 ilmek çıkartmış oluyoruz. Ama farklı desende. Şimdi ne dedik biz? Arka bedeni çalıştıracağız. Kolun diğer artış ilmeği, ayraç ilmeği, arka bedenin ilk arttırma ilmeğini de bu şekilde tamamladık. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 5 tane ilmek ne yapmıştık? Kol için 1, 2, 3, 4, 5. Ön beden için 1. Arka bedenin kol ayrışı, ön bedenin kol ayrışı için de burasını ayarlamıştık. Bakın 25 ilmeğimi tamamladım. Şimdi kol ile arka bedenin ayrımı yapılacak. Buradaki ilmeğimi gene şöyle esnetiyorum. Bakın parmağımı da şu şekilde koyuyorum. Önce şu şekilde arkadan bu ilmeği çaprazladım. Aynı ilmeği tekrardan ön tarafı çekiyorum. Şu şekilde bakın aynı ilmek, bir tane düz ilmek örüyorum. Aynı ilmek bu sefer şöyle döndürüyorum bakın. Bir tane daha düz ilmek örüyorum ve arttırmalarım tamamlanmış oluyor. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğim. Bakın son ilmeğim kaldı. Bunlardan birincisi hemen şu şekilde almıyorum. Şu şekilde bir dedim. Aynı ilmeği çalıştıracağım. Hemen şuradan ilmeğimi alıyorum. Bazen böyle acemi gibi oluyorum videonun karşısında. Evet. 1. Devamında aynı noktadan 2. Şimdi şuradaki bakın 3. ilmeğimi de aldım. Kolun arttırması. Şimdi bu sondan bir önceki alt kısımdan alacağım ilmek ise hemen şu aşağıdan, o da ön bedenin arttırması olacak. Hemen şuradan bakın.
Ekmeği yaptım.
Teşekkür ederim. Bir tane gizli arttırma yapacağım. Bu da ön bedenin arttırması. Bakın kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada herhangi bir işlem yapmadan bütün ilmekleri görmüş olduğum gibi örüyorum. Şimdi bu teknik aslında size o kadar çok yerde lazım olacak ki benimle beraber ördüğünüz bu teknikleri birçok alanda rahatlıkla kullanabileceksiniz. Bakın. Bu arada kolları isterseniz uzun, isterseniz kısa, isterseniz düşük yaka, yelek tarzında da çalışmanız mümkün bu çalışmayı. Birden çok seçeneği var.
Hatta ve hatta ön kısmında belirli bir alana geldikten sonra bütün ilmekleri, hani ön kanat ilmeklerini bir araya getirip kaza bile çevirmeniz mümkün bu çalışmayı. Yani bir <laughs> videoda kaç tane anlatım yapıyorum aslında. Yelek 1, 2 tane kol seçeneği olan hırka 2, bir tane kazak 3. Ondan sonra reglan kol çalışmasının bir tane klasik şeklini verdik. 4, 5.'yi etti. Ön patları ekstradan öreceğiz. 6. tekniğimiz. Bakın şu anda kabataslak 6 tane teknik aslında çalıştıracağım bu videoda. Bu 7-8'i bulur, emin olun. Dikişler 7, dikişli kapama 8 diye uzatmamız mümkün aslında bir videonun içerisinden kaç tane ne çıkartacağımıza. Şimdi ön sıraya geçiyoruz. Bütün işlemler, arttırmaların hepsi ön sırada olacak. Arka sırada herhangi bir işlem yapmayacağımız için sadece ön sıralarda çalışacağız. Bakın. Şimdiki yavaş yavaş oturacak bu işlemimiz. Biz ön tarafta bir ilmekle başladık. 2 ilmeğe çıkartmıştık biliyorsunuz. Şöyle birkaç sıra boyunca, mesela 4 ya da 5 sıra boyunca bu yan taraftaki ilmek artışını arttıralım. Her sırada bir yapalım. Şimdi ön ilmeğin birincisi, alttan hemen gizli arttırma ilmeğini alıyorum. Şu şekilde çaprazlıyorum ve ilmeğimi arka kısımdan alıyorum. Böylece ön sıradaki ön beden ilmeğini 1, 2, 3'e tamamlamış oluyorum. Buradan da gelen, bakın şuradan da gelen kolla ön bedene ayıran artış ilmeğim var. Bunu da ekliyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi kolu her ön sırada arttıracağımız alandayız. Şuradaki ilmekten bir ilmekten 3 ilmek çıkartacaktık biliyorsunuz. Hemen bakın çapraz şu anda. Birinci ilmeği çıkarttım. Bununla beraber 1, 2, 3, 4, 5 tane ön ilmek alanım oluştu. Şunu şöyle çıkartmadan şuradan hemen ilmeği ön tarafa çekeyim. Daha net gözükecek. Aynı ilmekteyiz. Bir tane düz ilmek ördüm. Aynı ilmekteyim. Bakın yönünü değiştirdim şu şekilde. Kolun ikinci arttırmasını yaptım. Şimdi kolu 1. Kol örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, bakın 7, 8, tamamladım. 9. ilmeğe geldiğim şurası benim tekrardan arttırma yaptığım ilmek. 9. ilmek kola dahil olacak. O yüzden önce birinci ilmeğimi çıkarttım. Şuradan ikinci ilmeğimi çekeyim. Kolun ilmeği, kolla arka bedeni ayırdığım ilmek. Şimdi arka bedenin arttırma ilmeği. Kol kısmında her ön sırada bu işlemi yapacağız kollarda. Başlangıcında ve sonunda. Toplamda 4 tane ilmek arttıracağız her seferinde. Arttırmayı es geçeceğimiz yerler sadece ön bedende olacak. Orayı da zaten şimdi ilmek sayılarını arttıracağız. Arka bedenin arttırma ilmeğini aldım. 1 dedim. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Bakın 29. ilmek hemen ayraç ilmeğim. Onun birincisini 29 aldım, çalıştırdım. Hemen şuradan ilmeğimi tekrardan düzeltiyorum. Ön yüze çekiyorum. Bakın 29. ilmek ayraç ilmeğim. Diğer kolun ilmeğini çalıştırabilmek için ilmeğin yönünü düzelttim. 1 dedim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ilmek hemen ayraç ilmeği. 9. ilmeği çalıştırdım. Aynı ilmeği içerisinden bir tane düz ilmek. Aynı ilmeğin içerisinden yönünü değiştirerek ön bedenin ilmeği. Devam ediyorum. 1 diyorum. 2, 3, alttan aldım. Sondan bir evvelki ilmeğim şu şekilde gizli arttırmayla 4, Ve 5. ilmeği çalıştırdım. Şimdi toplamda ön bedende birinci, ikinci artış yapıldı. Bunu toplamda 5 kez yapacağız. Sadece ön yüzde. Kollardaki artışlar 1, 2, 3 ve 4'te hem sağda hem solda artışımız devam edecek. 5 ilmeği artışımızı yaptıktan sonra tekrardan yeni videonuzu açacağım. Oradan devam edeceğiz. Hadi hepimize kolay gelsin.